Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Sıfır ve ikinci el otomobillere dair almayan son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet, iki bin yirmi üçün en hit gelişmesi tabii ki elektrikli otomobillerin Türkiye pazarına girmesi ve buradaki serüveni gerçekten ciddi satış rakamları elde etti. Ve arkadaşlar sağımız, solumuz, önümüz, arkamız Çin otomobilleri ile doldu, taştı. Özellikle elektrikli olarak Çinlilerden sıkılanlar için bir güzel haberimiz var ve Türkiye'de de satışta. Evet, bu otomobil markası ELARİS ve Alman. Made in Germany. Evet, yanlış duymadınız. Alman arkadaşlar, ELARİS markası Türkiye pazarında satışta sessiz sedasız. Jaecoo, Leo, D Y O, Karo, Karo S modelleriyle arkadaşlar. İki tanesi ticari, bir tanesi küçük mikro otomobil, bir tanesi arkadaşlar sedan, bir tanesi M P V S U V tarzı. Evet ve Leo modeli, e, bildiğiniz M P V S U V gibi duruyor. Jaecoo'da spor sedan arkadaşlar. D O'da küçük mikrolardan ve Alman arkadaşlar. Yanlış duymadınız, Alman üretimi. Çinlilerin bu sefer Alman rakipleri var ve ELARİS Türkiye pazarında şu an hali hazırda da siparişle alınabiliyor. Yani Türkiye pazarında satışta mevcut. Ankara'da da bayisi var. Dileyen arkadaşlar için de bu, e, firmanın internet sitesinde koyalım ama Alman bir elektrikli otomobil gerçekten beklenilen, Alman severler için, Alman otomobil markalarını severler için güzel bir detay olduğunu size ilk ve tek biz açıklayalım arkadaşlar. Fiyatlarıyla da, e, inşallah Çinlilerle yarışır bir seviyede olur diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.